Evet arkadaşlar, şimdi size çamaşır makinesinin temizliğini göstereceğim. Şöyle şu kısmını çıkartacağım. Şöyle sıvı deterjan. Bunun içerisine ay su döküldü. Bunun içerisine bakın sararıyor bu şekilde. Bunları arada bir çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Aynı şekilde içerisinin de olduğu kadar bir bezle böyle bir sürüp temizlemeniz gerekiyor. Bunu ben şimdi lavaboda yıkayacağım, temizleyeceğim cifle. Ciflediğiniz zaman çıkar. Önce bunun temizliğiyle başlıyoruz.
Anneciğim.
Şöyle benim banyo temizliği için kullandığım sarı bezim var. Bunun üzerine bir cif dökeceğim. <clears throat>
Anneciğim.
Ne?
Bak dedi demiyor.
Tamam anneciğim, oraya elleme bir tane.
Bak dedi demiyor.
Ama tamam, oraya elleme diyorum sana. Elini sürme oraya.
Anneciğim ne? Ama ne?
Elini sokma oraya.
Anneciğim de
Tamam, sen elleme. Onunla oynanmaz. İçerisini yıkadım.
Anneciğim akık beni diyor.
Evet oğlum.
Akık. Akık benim burada.
İçerisinde. Şöyle yıkadık.
Anneciğim bu ne? Bu ne?
Bu makine oğlum.
Tamam anne. Anneciğim bu ne? Bu ne? Anneciğim bu ne? Bu ne?
Tamam. Bu bizim makinemiz.
Tamam anneciğim.
Şöyle nemli bir bezle.
Anneciğim bu ne? Bu ne?
Bu bizim makinemiz.
Tamam. Tamam anne.
Bunu biraz ıslatayım, şu kenarını da sileyim. Su izi falan olmuş banyoyu yıkadığım için. Sonra durulayacağım. Ben makinemin dışına çok fazla deterjan değdirmiyorum. Rengini almasın diye. Kurulayalım. Efendim. Ne? Ne? Şimdi bu içerisindeki lastiği temizleyeceğiz.
Anne bitti.
Bakalım. Şu cam kısmını temizleyeceğiz. Aslında bunu her çamaşırdan sonra temizlemek gerekiyor. Her çamaşır yıkadıktan sonra. Çünkü şuralarda kir birikiyor. Görüyor musunuz? Bir saniye. Şu kısımlarda kir birikiyor. Bunu bir sileceğim. Yine bezimi yıkıyorum. Yıkadığım bezimi. Burayı siliyoruz. Sonra şu iç lastiklerini de siliyoruz. Şöyle. Şu diğer kısmını da bakın şimdi size göstereceğim. Kir gözüküyor mu? Gözüküyordur herhalde.
Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunlar hep çamaşır kirleri. Bunları temizlemek gerekiyor. Bunu aslında her çamaşırdan sonra yapmak gerekiyor.
Anneciğim kalkı ben
Ne yaptın oğlum?
Ben kalktım.
Sen kaka yaptın.
Evet.
Ben sana tuvalete oturtturdum. Niye tuvalette yapmadın? Ha?
Anne abim.
Burada niye yapmadın? Ben seni buraya tutturdum.
Ben ne diyorum?
Burada neden yapmadın?
Bu da ne yapayım?
Niye kaka yapmadın oraya?
Hadi.
Tamam.
Baba dedi. Baba seni diyorum.
İç lastiğini de temizledik.
Seni de
Kapatma. Bak kırdın, gördün mü? Demek istediğim, her çamaşır yıkadıktan sonra şu kısmı silmek gerekiyor.
Hadi bitti.
Bir saniye oğlum, bir saniye. Şu iç lastiklerini temizlemek gerekiyor bezle. Şu kısım özellikle çok kirleniyor bu kısım. Bakın burası az önce çok kirliydi. Şu an temizlendi az da olsa. Bu şekilde şu kısmı da temizleniyor. Bunu da çıkartıp arada temizlemek gerekiyor.
Aga. Aga.
He, agak ne?
Dede.
De.
Lilim.
Sonrasında şu kısmı açıp şuradaki suyu boşaltmak gerekiyor. Orada şey varsa, hani bir şeyler takıldıysa orayı da şimdi orayı temizleyeceğim.
Ba.
Çekil oğlum, en son makinemizi temizleyeceğiz içine. Çekil bakalım, kapatayım burayı. Şu alt kısmını açacağım şimdi.
Aga tuna.
Hadi.
Aga.
Bir altını yıkayacağım birazdan.
Aga.
Var lütfen. Altına şöyle bir bez koyun. Su akabilir buradan çünkü.
Anne.
Bekle oğlum. Deme hiçbir şeyi. Şuradan açıyoruz. Şurada bir şey var. Onu çeviriyoruz. Bakın içinden su boşaldı. Bunun içerisinde genelde bir şeyler birikiyor. Şu an yok. Şurada kir falan var. Bunu bir yıkayayım ben. Bakın buradan su boşalıyor.
Ne o? Ne o?
Sakın gelme, yerler ıslandı, gördün mü? Buradaki suyu boşaltmak gerekiyor arada.
Anne de.
Basma sen oraya.
Anne ben dilimi.
Sen gelme bir dakika. Şuradaki suyun fazlalığını alayım ben.
Tamam anne. Akık sen neredesin?
Basma, akakları elleme.
Akık sen neredesin?
Arkadaşlar sen neredesin diyor. Söyle bakayım bir daha.
Akık sen neredesin? Dili de buraya.
Kapatma akakları.
Bu değil mi? Akık bana bak.
Kapatma akakı.
Anne burada.
Ya ama ben çekmiyor beni. Sen böyle yapıyorsun, beni çekmiyor oğlum. Bekle.
Anne.
Ha.
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Sen neredesin?
Tamam. Ben buradayım.
Ben buradayım.
Şurası biraz lekelendi.
Anne sen neredesin?
Ben buradayım.
Anneciğim sen. Sen
Heh. Bunun içerisini de bezle silebilirsiniz. Şu şekilde. Bakın of, ne kadar kirli. Ben bunu bilerek temizlemedim ki siz de görün diye. Yalnız fişi takılıyken yapmayın. Ne olur ne olmaz. Şunun kirliliğine bakın, gördünüz mü? Tamam, değiştireceğim. Şuralar ne kadar kirli. Bunu yıkayacağım, oraya takacağım sonra. Düzgün bir şekilde tekrardan kapatıyoruz yıkadıktan sonra.
anne diyorum ben.
İyi bir şekilde kapatın. Su dökülmesin içerisinden çalıştırdığımız zaman. Şöyle
Anne sizin de var mi?
kapat. Ben şundan aldım. Marka. 3 ayda tek kullanım.
Anne bu anne.
Yani 3 ayda bir yapıyorsunuz. Arkasında kullanma talimatları var. Çamaşır makinenizin boş olması gerekiyor.
Evet tamam anne.
Bir miktar süngeri alıyoruz.
Tamam.
Makinemizin deterjan haznesini temizliyoruz. Sonrasında aynı süngerle makinemizin içindeki lastiği de temizliyoruz. Ben zaten temizledim aslında. Sonrasında bu şişenin tamamını makinenin deterjan gözüne boşaltıyoruz.
Hadi bunu yap.
40 derecede 1 saat kısa bir programda boş bir şekilde çalıştırıyoruz. Yıkama bittikten sonra lastiğin iç kısmını yine bir bezle temizleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi deterjan bölümümüzü açıyoruz. Paketi. Şöyle.
Bakın kir ve deterjan kalıntılarını temizler, kötü kokuları yok eder. Daha hijyenik çamaşırlar, ekstra ferahlık, %100 etkili makine performansı. 3 ayda bir yapıyorsunuz bunu. Bu şekilde. Sıvı deterjan bölümünüze koyuyorsunuz. Benim şöyle bir aparatım var sıvı deterjan kısmında. <clears throat>
Sana. Şimdi. Neden dedi? Niye? Neden diyeyim?
Tamamını boşaltıyorum.
Anne
Kapatıyorum.
Bana at.
Tamam, dur.
Ali dümdüz. Ali bana at. Ali bana at. Ali bana at.
Şöyle birazından şu iç lastiğine sürün dedi ya. İç lastiğini siliyorum. Şöyle görüyor musunuz? Biraz önce sildim yani.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne burada. Ana. Annem arıyor.
Bunu yaptıktan sonra kapatıyoruz.
Yapıyoruz.
40 derecede 1 saat diyor. Yok, bu olmadı. Tamam, 40 derece.
Sen
Bir dakika oğlum. Böyle oldu. Şuna bir bakalım. 40 derecede 1 saat 18 dakika, benimkisi en az 18 dakika oluyor. Tam 1 saat olmadığı için 18 dakikadan da bir şey olmaz. Bu şekilde çalıştırmaya başlıyorum. Oraya basmıyorduk, buraya basıyorduk.
Bitmiş.
Tamam. Kıvancı'nın bebek arabası. Kış boyu balkonda kaldı. Bebek arabası kış boyu balkonda kaldı. Ben de örtmeyi unuttum üstünü. Şimdi yaz geldi. Bunu kullanacağım. O yüzden bunu balkonda yıkıyorum.
Ne?
Efendim anneciğim, ne var ağzında? Yine ne ısır? Kapat kapıyı, kapat.
Tamam.
Kapat oğlum. Bu üstündeki çıkmıyor.
Ha?
O yüzden sana demiyorum anneciğim, sana demiyorum. Sen kapıyı kapat, çık. Üstündeki çıkmadığı için yıkamak zorundayım. Tursil koydum, çamaşır makinesi deterjanı döktüm üzerine. Biraz da dibinde kalmış ferim vardı, ondan döktüm. Biraz da lekeli yerlerine aspirin sıktım.
Ne? Ne?
Şöyle bir
Ne? Ne?
Dur annem ıslak, sen gelme buraya, seninle konuşmuyorum bir tane.
Ne?
Sana söylemiyorum.
Tamam. Ben de
Tamam, sana söylemiyorum.
Tamam.
Bu araba ne güzel katlanıyordu. Katlanma özelliği vardı. Şuradan şunu çekip şey yaptığın zaman katlanıyordu. Yanlışlıkla Burak bunu ilk kullandığımız zaman da nereden açıp kapanacağını kestiremediği için biraz zorladı.
Ne diyorum?
Biraz zorladı. O yüzden kırıldı.
Ne ben diyorum?
Kapanmıyor. Şu arka kısmına bir kelepçe yaptık. Bu şekilde sabit dursun diye. Bu şekilde yazın bu araba, puset arabalı bu baston arabaları kullanmak daha güzel oluyor.
Ne ben diyorum?
Diğer arabalar çok ağır oluyor.
Ne ben diyorum?
Sana söylemiyorum anne. Kendi kendime konuşuyorum ben. Şurasında fermuarlı yeri var. Yazın Kıvanç arabaya bunu rezil ediyor. Parka gidiyoruz ya.
Diyabım bana.
Kum yapıyor, ayağım ısınır. Kum falan yapıyor.
Diyabım. Diyabım bana.
Araba rezil oluyor yani.
Diyabım.
Vereceğim sana sütlü yavrum, sen git. Temiz oldu. Şuralarında acayip lekeler vardı. Keşke öncesini çekseydim. Bir de before after yapardım yani ama acayip kirliydi. Dediğim gibi o lekeli kısımlara aspirin sıktım. Fairy kullandım. Bir de çamaşır makinesi deterjanı kullandım. Tertemiz oldu vallahi. Yazın ben bu arabayı kullanıyorum. Daha rahat oluyor Kıvanç'ın. Bu Çiço'nun baston arabası.
Annesi ben de.
Tamam oğlum sen gelme. Evet, bebek arabasını yıkadım. Onun sayesinde banyoda yıkanmış oldu. Kıvanç'ın aslında iki tane bebek arabası var. Evet, Kıvanç'ın bebek arabasını yıkadım.
Burayı.
Şu an buraya koydum ki.
Anne ben burayı.
Evet, sen oradasın oğlum. Kıvanç da burada. Evet.
Abi bindim.
Evet, arabaya bindin.
Abi tuttu.
Evet, araba dursun burada, suyu aksın. Ondan sonra bunu ben balkona bırakmıştım. Şöyle bunu ben balkona bırakmıştım. Üstünü başını örtmeyi unuttum. Hani yağmur, kar, çamur, toz, toprak, burada inşaat falan oldu. Bayağı bir kirlendi ve zaten yazın Kıvanç sürekli buna bindiği için yağ, çikolata, her türlü lekeyi bıraktı bunun üzerinde. Acayip kirliydi. Keşke before after yaptırsaydım yani. Keşke öncesini gösterseydim size. Acayip kirli diye ben anlatamam bunun kirini size. Şöyle ki normalde ben balkonda yıkıyordum ama soğuk olduğu için dedim ki banyoda yıkayayım dedim. Ondan sonra burada yıkadım. Hem paspasladım fazla suyunu, banyoyu da temizlemiş oldum. Yıkadım, hem tursil koydum hem aspirin leke çıkarıcı ondan koydum. Hem de Fairy koydum. Böyle hepsinin üstüne döktüm artık böyle. Ama aslında çok fazla deterjan dökmeyin. Çünkü durulamak çok zor oluyor. Köpüğü çok zor gidiyor.
Yıkadım. Şimdi burada biraz durulansın. Çünkü ben parka giderken bu arabayı kullanıyorum. Daha rahat oluyor. Diğer arabalar ağır oluyor. Bu araba normalde açılıp kapanıyordu kenarından. Burak hani eşim bunu ilk kullandığı zamanlarda nereden açıp kapanacağını kestiremediği için çok zorladı ve kırıldı. Şu kısmı kırıldı. Kırıldığı için de kapanmıyor. Babam buna böyle bir kelepçe taktı. Hani bu şekilde dursun diye, bu şekilde de durmuyordu. Sabit bir şekilde de durmuyordu. Sabit dursun diye şöyle bir kelepçe taktı. Kapanmıyor. Bu şekilde duruyor ama rahat oluyor. Biz Kıvanç'a hani bunu kullanıyoruz yazın. Diğer araba ağır oluyor ve bizim apartmanda asansör olmadığı için de zor çıkarıyorum ben. O yüzden bunu balkondan aldım. Yıkayayım dedim. Havalar da güzelleşmişken. Şöyle. Şuradan çıkarabilirsem bunu. Hop. Balkona koyacağım ki. Arkadaşlar <clears throat> videomuzun daha sonuna geldik. Bugün yoruldum. Çamaşır makinesinin içini temizledim. İşte Kıvanç'ın bebek arabasını yıkadım. Bayağı bir yıkadım onu. Bayağı uğraştırdı beni. Acayip kirlenmişti. Onu yıkadım birkaç defa. Duruladım. Banyoya koydum. Biraz banyoda durulansın. Sonra balkona koyacağım. Biraz balkonda kurusun. Sonra hala petekler yanıyor. Peteğin önüne koyacağım kurusun diye. Çünkü Kıvanç'la havalar güzel. Yarın ya da öbür gün dışarı çıkarız. O da kurur büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Kendim şöyle bir kahve yaptım içtim. Dinleneyim dedim biraz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu şekildeydi videom. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.